Ay abi. Bu kanatlara bayılıyorum ya. Aa, kılıcını da geliştirmiş. Ee, demek bize saldırmayı planlıyordun. Sizi pislikler. Ben de sizi iyi zannetmiştim. Onu tek başına Nether'a yollamayın. Başına bir şey gelmesin. Hayır. Kanatlarını kaybettim. Ya ben biliyordum senin başına burada bir şey geleceğini.
You can't even fly like a true Aeromac.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Rainimator'ın yeni yayınladığı We Are The Danger X Large, yani büyük ihtimalle e, o şarkının yeni versiyonu büyük ihtimalle, ben öyle düşünüyorum en azından. Bir Minecraft müzik videosuna tepki veriyoruz. Ben bu video çıktığı sırada işteydim. Bu yüzden sizler bunu yarın göreceksiniz. Ee, heyecanlıyım, o yüzden lafı fazla uzatmadan başlamak istiyorum ve şu an bile şu ekranın güzelliği her şeyi anlatıyor animasyonla ilgili. Hadi bakalım. O ne lan? Aa, bir gemi yaklaşıyor. Sen kimsin?
<laughs> I told you everything I know, and you have the end crystal, as promised. Can I please go now?
Sen bayan mısın?
Ah! Ah! No! You'll pay for this, Nether Scum!
Evet, gitmene izin verdiler. Gitmene izin verdiler en azından.
This will not go unnoticed. The Frostborn will hear about us soon, and they'll be prepared.
Good.
Kesinlikle öyle olacak.
Let them know we're coming with peace.
Aa evet, bayan.
The Nether King wants us to keep the End Crystal out of reach of the Frostborn. Why would you bring it to them?
I don't care about what the Nether King says. This crystal is our catalyst for vengeance against the Blue Angel.
Aa.
It's very risky, dear sister.
Their troops are far from home, fighting against the Nether armies. As of now, they should be desperately scraping by whatever defenses they can gather against us.
Hmm.
They're doomed.
Aa.
Then I'll trust you, dear sister.
Çok ilginç.
Gather our forces.
Siz de Nether'dansınız aslında ama aynı zamanda da değil gibisiniz.
We'll assault the Frostborn main castle and soar where the Nether armies have never been to. The skies will soon be ours once more.
Gökyüzünü ele geçirmeyi planlıyorsunuz. Şarkı biraz farklı arkadaşlar ilk versiyondakine göre. Karakterlerimiz ay abi. Bu kanatlara bayılıyorum ya. Aa, kılıcını da geliştirmiş. Savaşa hazırlanıyoruz galiba. Abi demir golemin elindeki silaha bak. Ordularımız gitgide iyice gelişiyor. Aa, bu demir golemin sakalı çıkmış. <laughs> Yaşlı herhalde.
Hmm. Ee, demek bize saldırmayı planlıyordunuz. Sizi pislikler. Ben de sizi iyi zannetmiştim. Nether'ı yok edeceğiz falan diyordunuz. Ya da ben yanlış anlamış olabilirim. Abi çok güzel ya. Yalnız bizim ana karakterlerimiz nerede?
It's all right. We can handle this. Go get the crystal.
Onu tek başına Nether'a yollamayın. Başına bir şey gelmesin. O bir tuzak. Hayır. Hayır, bu bir tuzak. Lütfen tuzağa düşmemelisin. İki bayan birbirine karşı. <laughs> İşte bu izlenmez mi? Bir Wither iskeletini ne kadar havalı yapabilirsiniz arkadaşlar? Cevabı Rainimator'da. Hayır. Kanatlarını kaybettim. Ya ben biliyordum senin başına burada bir şey geleceğini.
You can't even fly like the true Aeromancers, yet you call yourselves the Wings of Salvation. Did you really think your tech can outmatch ancient magic?
I defeated your kind once, and I will gladly do it again.
Göster o zaman ona. Aa! Abi sen, sen bilim kadınından fazlasısın. Sen bu savaşın en büyük e, ana hattısın ya. Ne oldu? Lava mı atacaksın onu? Senin adın Azura'ydı galiba. Düşündüğümden çok daha güçlüymüşsün. Helal olsun sana. Ve End kristali gitmiş. Kim aldı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Vur onu. Hayır. Olamaz. Patladı mı? Ne oluyor? Patladı. Patladı. Ve bu hiç iyi değil.
Uh, I nearly burned in lava getting the princess. Who hired us for this job again?
He claims to be an old friend of hers. The Nether King stashed her in lava to be revived in the future.
Our client wants us to get her out of reach of the Nether King and his necromancer.
Hayır. Abigail.
How does the client even know about this lava thing?
Abi nasıl?
Eh, beats me.
Lava düştüğü zaman vücudun erimesi gerekirdi.
I heard that even Lord Zarkos doesn't have the resources to do so. It would take a lot of power, that's for sure. Like the combined energy of a Nether Star and End Crystal just to get her heart beating again.
The Piglin King had an end crystal. Why didn't the Nether King just borrow it?
Uyanacak mı?
Is he stupid?
Şu an buraya bir dalga geliyor.
Maybe the Piglin King didn't tell him?
Nether Star ile End Crystal'in birleşmiş bir dalgası
But aren't they allies?
Well, he could have other motives.
geliyor.
The princess saved his life. Maybe he wanted to return the favor.
Prenses uyanacak şimdi değil mi? Ay. Bugünü göreceğimizi kim akıl edebilirdi?
Huh. Must have been the Magma Serpent. Come on, let's push forward.
The what now?
Relax. It's not like it's gonna eat us. It has no appetite for piglins.
Dude, it's a giant monster! What does it eat if not piglins?
I don't know.
Neden uyanmıyor?
Soul sand, quartz.
Hayatta olduğundan şundan, şu anda yüzde yüz eminim.
Relax, you're overthinking it.
That doesn't even make...
Lütfen kahraman olarak geri dön.
Ah, forget it. I don't get paid enough for this job.
Lütfen kahraman olarak geri dön. Rain'e bir travma daha yaşatamayız. Gözleri normal. E, gerçi gözleri normalde de normaldi ama. Hayır. Biz de bunu yapamazsın. Arkadaşlar, evet, sanırım bu üçüncü sezonun son bölümüydü. Galiba bu üçüncü sezon yanlış bilmiyorsam. Çünkü dördüncü sezonda devam edeceğini söyledi. Şu an en çok üzüldüğüm kişi Rain. Eğer Abigail düşman olarak geri döndüyse bu adam travma yüzünden kalp krizi geçirir. Abi öldüğünden yüzde yüz eminim ben. Arkadaşlar hani onunla ilgili bazı e, geçmişte yaşanmış videolar tarzında şeyler yapıldı ama ben geri dönmeyeceğinden emindim. Çünkü lava düştü ve herhangi bir canlı lava düştüğü zaman ölür. İskeleti, derisi, her şeyi yanar, erir. Artık nasıl bir vücudu varsa sadece zarar görmüş. End kristalini kovalıyorduk. Onu da kaybettik. Onu kaybetmemiz Abigail'i hayata geri getirdi. Aa, hiç iyi şeyler olmayacak. Abigail'in dost olarak geri döneceğini hiç sanmıyorum. İmkansız. Hafızasını kaybettiğini sanmıyorum çünkü. Kaybettiyse de pislik Nether kralı onu yeniden bir şekilde "Uuu sen Nether prensesisin falan filan diye yanına çağırır. Frostborn dikkatli olsa iyi olur. Tek söyleyeceğim bu. Gayet güzel bir animasyonda arkadaşlar. Rainimator ne bekleyebilirsiniz? Bir Wither'ı yapabileceği kadar havalı yapabilecek tek bir kişi var. O da Rainimator arkadaşlar. <laughs> Ben o iskeletin kız olup olmadığından emin değildim. Sonradan dedim acaba bayan olduğu için mi böyle şeyleri var falan diye düşündüm. Sonra bir baktım bayan çıktı cidden. Neyse, çok da fazla söyleyecek bir şey yok zaten. Söylenecek, söylendi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.